Yazın sıcaklarında şehirden bunalan bir tatilcinin yanındayız. Ancak onu diğer tatilcilerden ayıran bir özelliği var. Kendisi ne tek başına tatile çıkmış durumda, ne arkadaşlarıyla, ne eşiyle, ne de ailesiyle. Kendisi ilginçtir ki bir ekran kartıyla tatile çıkmış. Üstelik de Yunan adalarına. Bu sıra dışı tatilciye sorduk. Efendim, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, adım Enis. Yaklaşık olarak otuz üç yaşındayım. üç yıldır evliyim. Böyle.
Ekran kartıyla tatile çıkmışsınız sanırım, doğru mu?
Doğrudur.
Efendim, bu kararı nasıl aldınız? Bize biraz açıklar mısınız?
Tabii açıklayayım, bir bırakırsanız açıklayayım. Ee, şimdi şöyle oldu. Ben evliyim dediğim gibi. Yaklaşık olarak üç dört yıldır yeni evli sayılırım. Ee, birkaç aydır evliyim. Ee, nikah günümde densiz bir arkadaşım sağ olsun bana çeyrekmiş, yarımmış, tammış yerine G T X bin yetmiş. Aha da bu görmüş olduğunuz ekran kartını e, taktı nikah günümde. Sağ olsun, kendisi çok iyi insandır. Sonra tabii bu ekran kartı gelince malumunuz pek çok oyun oynama e, dalgası evde bir e, kendini buluyor. Yani devamlı bir oyun başındasınız, işte oyun oynuyorsunuz. Sonuçta ekran kartı gelmiş, canavar, her şeyi çalıştırıyor, eyvallah, oyna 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 derken benim hanım biraz rahatsız olmaya başladı bu durumda. Yani birdir, ikidir, üçtür derken hanım içe bir şikayetini arttırmaya başladı. Yani dedi ki çok vakit geçiriyorsunuz ekran kartıyla, hani çok fazla oyun oynuyorsun, çok ekran kartı, çok ekran kartı falan, bir rahatsızlık başladı. Ben çok tınlamadım en başta. Oynadım, oyunuma devam ettim. Fakat tam böyle tatile gideceğimiz tatil dönemi, tatile gideceğimiz dönem ee, bir gün geldi oyun oynarken ben ve dedi ki maşallah dedi, ne kadar çok oyun oynuyorsunuz ekran kartıyla, birbirinizden ayrılamıyorsunuz dedi yani. Yani istiyorsanız dedi tatile de beraber gidin dedi. Ben de bunun üzerine dedim ki yok artık daha neler dedim. Yani saçmalama. Bu saçma bir öneri olamaz. Yok yok gidin dedi. Gidin beraber gidin dedi. Siz çok seviyorsunuz birbirinizi demek ki beraber gidin dedi. Dedim saçmalama. Gidin gidin dedi. Bak dedim yaparım. Böyle inatlaşma bana dedim. O dedi ki yap tabii yap, bak yaparım. Yap yaparım, yap yaparım, yap yaparım derken sonuç beraber geldik tatile. Ee, Yunan adalarına beraber gitmeye karar verdik. Ee, hanım evde kaldı. Ee, biz de beraber gezdik. Yani geziyoruz da hala. Yani böyle oldu.
Peki burada ekran kartıyla neler yapıyorsunuz? Vakit nasıl geçiyor?
Çok gezdik burada yani. Atraksiyonlara girdik, efendim araçlara bindik, gezdik, adaları gezdik. Bayağı gezdik, işte bagilere bindik.
Çıktık, kumsalda güneşlendik, yattık, denize girdik. Ama o pek denize giremiyor. Ee, biraz sıkıntısı var. Oksitlenme problemi yaşayacağından dolayı çok denize girmek istemedi. Bir iki maceramız ve kazamız da oldu. Ee, biraz kumlandı ama sıkıntı değil. Beraber kaleler yaptık, kum kazdık, içine girdik. Ee, o giremedi gene, dediğim gibi bazı problemler, sağlık sıkıntıları var. Ama çokça gezdik. Ee, yemek yedik. Özellikle bol bol yedik demeyeyim de ben yedim diyeyim. Daha çok ben yedim. Ee, ama o da iştirak etti sağ olsun. Etrafı kesti. Ee, hoşuna giden şeylere bakındı. Tarihi yerleri gezdik. Manzaralara baktık. Dans ettik. Gece hayatına atıldık. Yani gece hayatı inanılmaz. Tabii ben evli olduğumdan çok şey yapamadım ama o fena koptu yani. Acayip figürler vardı yani bunu da görsen. Acayip. Ben sadece oyun oyun oynatıyor zannediyordum. Bayağı fena kopuyormuş kendi kendine de yani. Değişik bir şey değil mi? Güzeldi yani. Genel olarak tatilden çok keyif aldık birlikte. Ee, bayağı eğlendik yani. Onu da bayağı gezdirdim. İyisin değil mi? İyi iyi. Bak bu fanın bir dönüşü iyiyim, iki dönüşü kötüyüm demek. Oradan artık anlaşıyoruz.
Peki eşiniz bu duruma e, hiçbir şey söylemedi mi? Hiçbir şey demedi mi? Yani sizce eşiniz sizi denemek amaçlı isterseniz beraber gidin demiş olamaz mı?
Ya, hanımefendi siz de tabii kadın olduğunuzdan böyle daha hassas davranıyorsunuz bu konularda. Ben eşime bunu çok söyledim. Bak dedim. Yaparsın yapmazsın mevzu çıktığında dedim ki bak yaparım dedim. Yapamazsın yaparsın yapamazsın derken bak dedim Oxford mezunuyum ağzında ben bu işin dedim. Şimdi eşimle konuşuyorum ara ara. O da bir ben anamın evine döneceğim. Anam. Anam üzerine kelimeler sarf ediyor bana. Ona da bir konuştum bu G T X'te bir anakart alacağım. Ee, ana özlem sonuçta bir şey diyemiyorum tabii. Anakart alacağım, göndereceğim.
E, siz delirmiş olabilir misiniz?
Evet. Evet delirdim.
Funny how secrets travel on. I start to believe if I were to bleed. In sky the man chains his hands.